Necmettin Kübra Hazretlerine herhalde. Büyük bir alim geldi veli alimlerden. Allame-i Can'dı. Tarikata intisap etti. Kübreviye şeyhdir o. Ona teveccüh etti. Feyizlerle doldurdu. Ayağın yerden kesilir. Dersin ki yürümüyorum, uçuyor. Dedi evladım. Bu feyiz sana emanettir. Bad-ı muhaliften muhafaza etmek gerektir. Bad rüzgar, muhalif ters esen. Ters esen rüzgar olursa dedi yani, ışığını söndürür. Ters esen rüzgardan korumak lazımdır. O da tamam efendim korurum tabii, ben bu feyzi bulmuşum daha kaçırır mıyım falan falan. Gitti döndü memleketine. Neyse oturdu medreseye. Talebe okutmaya başladı. Talebenin biri bir yeri anlamadı, bir şey sordu. Ondan sonra bir daha sordu, bir daha sordu. Birkaç kere anlattı falan da. Ne anlamaz adamsın falan. Bir sinirlendi, bir baktı kalbine, bomboş. Kızmak bütün nuru söndürüyor. Kızmak. Sinir var ya, adamı yani aküsünü boşaltır. Maneviyat diye bir şey kalmaz. 80 senelik ibadetin olsa sıfır olursun. Biraz kontrollü olun ya. Bu gazap sizi mahvedecek yani. El gazab yufsidül iman, imanı bozar diyor. Feyiz mi kalır adamda ya? İblis öyle dedi. Yahya Aleyhisselam'la herhalde İblis'le görüşürdü. Dedi sen insanları neyle kandırıyorsun en fazla? İblis dedi ki bir adam dedi, Evliyaullah olsa, makamı yükselse, duasıyla ölüler dirilecek olsa, duasıyla ölüler dirilecek olsa, şu zamanda öyle bir keramet duymadık yani. O makama gelse, ama eğer öfke ve gazap ve siniri varsa, çocuklar misket oynadığı gibi ondan oynarım dedi. Yani bu damarlarımızdan biraz arınmamız lazım. Çok damarlıyız yani. Biliyorsunuz damarlı pırlanta makbul değil yani. Damarlı zümrüt ucuz. Damarlı yakut ucuz. Bir de o damarsızı var, parayla baş olmuyor yani. Kıymetinin artmasını istiyorsan damarsız olacaksın abi. Orana bastın patlıyorsun, burana bastın zırlıyorsun. Nasırına bastın mı gürlüyorsun. Yapma. Sakin ol. Böyle huzurlu ol ya. Evliya Allah olmak istemiyor muyuz? Allah dostlarında olmak istemiyor muyuz? Onları yazıyoruz. Tefsirde o ayetteyiz. Elâ enne evliyâ Allahi lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Korku yok, üzüntü yok Allah'ın velilerine. Kimdir onlar? İşte tabii ayet-i kerime ellezîne âmenû ve kânû yettekûn. İmanları sağlam olanlar, haramlardan sakınanlar. Bu genel manada. Ama özele indikçe, özele daha özele, havas, ehassul havas, Bir sıfatlar sayıyor Ebu Derda radıyallahu anh. Mekhul-ü Şami tabiinin en hayırlılarından. Mekhul-ü Şami dinledi dinledi. Ya Ebu Derda dedi ya. Ne sıfatlar saydın Evliyaullah dedi. Kendimi bunlardan çok uzakta görüyorum dedi. Yaklaşacağımı da düşünmüyorum. Ne yapmam lazım dedi. Ne mi yapman lazım dedi. Dünyayı sevmemen lazım. Dünyayı sevmezsen ahiret seni sever. Ahireti seversen seni bu dünyaya meylettiren işlerden uzak durursun. Çünkü niye kızıyorsun? Dünya için. Anladın mı? Niye sinirleniyorsun? Niye vuruyorsun? Niye kırıyorsun? Niye? Hep verdiğin zararlar, eziyetler neden? Ahireti görmemekten, ahiret düşünmemekten. Dünyayı sevdiğin için, dünyevi işlerini yoluna koymak için telaşa kapılıyorsun ve zararlar veriyorsun her tarafa. İşin gücün, canının keyfi, nefsini tatmin için bu hareketleri yapıyorsun. Bundan dolayı işin başı dedi, dünyadan soğuyup, ha işini bırak, gücünü bırak demedik. Ama kalbi dünyadan uzaklaştırıp ahirete yönetmek.